Ramazancığım iyi ki varsın.
Üretim tarihi mübarek olsun.
Seni seviyoruz.
Ramazan Bey, doğum gününüz kutlu olsun. Nice mutlu senelere. Bu sene yanınızda değilim ama geldiğimde beraber de kutlayacağız. Hepinizi çok öptüm. Görüşürüz.
Ramazan seni çok seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun.
Ramazan koçum, doğum günün kutlu olsun.
Ramazan abi doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşında her şey gönlünce olsun. Nice mutlu yıllara.
Ramazan kardeşim doğum günün kutlu olsun. Nice senelere. Yokluğunda kendimi süte verdim. Yapacak bir şey yok. Nice senelere.
Faik Baba, doğum günün mübarek olsun.
Ramazancığım doğum günün kutlu olsun. Geçenlerde bir tıraş olmuştun, onu yazdık bir kenara. Bayağı da oldu ama böyle ay iki ay bir şey oldu. Onu da bir getir. Ondan sonra yüzleşelim seninle.
Ramazan abi merhaba. Doğum günün kutlu olsun. Hatırlarsın beni, Ferit ben. Bir ara araba vermiştim size. O araba olayını unutalım abi. Aramızda o zaman bir ufak şeyimiz olmuştu. Yolda kalmıştın. Ben çalıştıramamıştım falan. Bundan dolayı senden özür diliyorum. Yeni yaşında sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yıl geçirmeni diliyorum.